Vay Devrem gelmiş, hoş gelmiş. Geldin Devrem.
Hoş bulduk.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun oturun, ayakta kalmayın. Esra. Bak misafirlerimiz geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak bu hep bahsettiğim asker arkadaşım Cihan. Bu da karısı, yani isim neydi yenge?
Adım Hançer.
Memnun oldum. Ne güzel isminiz varmış. Sizden çok bahsetti Selim. Görmeden tanımış oldum.
Eksik olmasın.
Bir tanedir benim Devrem. Ne iyi ettiniz de geldiniz vallahi, şükür kavuşturana.
Hah, uyandı bizimki. Geldim anne.
Senin kızın yok muydu?
Bir de oğlumuz oldu amcası.
Allah bağışlasın.
Darısı sizin başınıza. Gerçi yeni evlenmişsiniz, acele etmeyin ama biraz evliliğin tadını çıkartın.
Kız nerede?
Ya nenesinin arkasından çok ağladı. O da dayanamadı, aldı götürdü.
Ay maşallah ne kadar tatlı.
Tutmak ister misin?
Ay ben şimdi yanlış bir şey yaparım, düşürürüm falan.
Hiçbir şey olmaz.
Dur ayağa kalkayım.
Şöyle başını bir de belini destekledin mi? Tamam. Korkma.
Oo.
Ne güzel de yakıştı. Hazır Ali sendeyken ben bir kahve yapıp geleyim.
Aşkım. Tanem benim.
Hançer, telefonu vereyim sana.
İyi günler. Yasemin Hanım'la görüşecektim.
Yasemin Hanım izinli bugün.
Aa, hay Allah. Keşke onu görebilseydim. Özel bir durum.
Maalesef dediğim gibi izinli bugün.
Of, ne yapsam?
Sorun nedir, ben yardımcı olayım?
Ben gebeyim galiba. Evde test yaptım ama emin olamadım. O yüzden bir Yasemin Hanım'la görüşsem iyi olacaktı.
Yasemin Hanım da sizden tahlil isteyecektir. Dilerseniz gelmişken tahlilinizi yapalım. Sonuçlar çıktığında Yasemin Hanım'la konuşursunuz.
Tamam, olur.
Buyurun şöyle geçin, hemşire hanım size yardımcı olacaktır. Buyurun.
Efendim yenge?
Kız her seferinde telefonu kapatıyorsun. Aklıma da bir soru işareti bırakıyorsun ha. Ne oldu durumlar? Aa, kız. Kız Hançer. Bebek sesi mi o?
Hı hı. Cihan'ın askerlik arkadaşının evindeyiz. Misafirlikteyiz.
Ay. <laughs> Siz misafirliğe gittiğinize göre sizin aranız düzelmiş. Tamam tamam sonra konuşuruz. Ararım ben seni. Hadi. Ay. Ay iyi bari ya. İyi iyi ama. Tamam.
Benim bebeğim. O benim canım. O benim aşkım. Benim bir tanem.
Ne güzel de anlaşmışsınız. Çok mu sevmiş ablasını benim oğlum? Bebekler sevildiğini hissediyor. Alayım mı? Gel bakalım.
Ne ilacı içtin sen?
Geçmiş olsun. Hoş geldiniz Beyza Hanım.
Buna mı bineceğiz?
Evet. Korkar mısın yoksa?
Korkmam.
Zaten ben de öyle tahmin etmiştim. İzciler hiçbir şeyden korkmazlar. Hem merak etme, ben seni her şeyden korurum. İzci sözü. Hadi gel.
Ne oluyor burada? Ne işi var torunumun elin adamıyla havuzda?
Karışmayın lütfen.
Salatayı burada karıştırayım mı?
Bitti mi? Maşallah elin ne kadar hızlı.
Küçüklükten alışkınım. Babaanneme yardım ederdim de hep.
Vallahi çok şanslısın. Eli her işe yatkın hamarat bir karın var.
Çocuk olunca hangi işe yetişeceğim diye elin ayağına dolanıyor vallahi. Ama sen hiç zorlanmazsın. Heh, buyurun bakalım. Ağlamaya başladı yine bizimki. Ben şu etleri hazırlayana kadar sen Ali'yi bir alsan olur mu?
Tabii tabii. Ben ellerimi yıkayıp geleyim o zaman.
Dur, bana bırak. Aslan parçası. Sakin. Tamam. Ben buradayım. Ne oldu? Ha? Oh. Ne oldu?
Kucağına da çok yakıştı he. Allah tez zamanda size de böyle bir aslan parçası nasip etsin.
İnşallah. Bunun kararını anne vermeli. Kendisini hazır hissetmeden böyle bir maceraya girmeye gerek yok.
Alsana şu etleri, yandılar vallahi.
Yok yok yok.
Hadi bakalım gidelim mangala. Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.